El Halık. Allah'ın güzel isimlerinden El Halık, yoktan var eden demektir. Yoktan var eden demektir. Yaratan demektir. Allah'ın bu güzel isminde biz neyi anlıyoruz? Bu Allah'ın güzel ismi insanda tecelli ederse ne olur? Bu isim aslında Allah'ın ezel ismini çağrıştırır. Yani bir şeyi yaratır, yarattığını da sonraki gelişmelerine göre takip eder ve sonunu bilir. Fakat El Halık burada sadece yaratılma gayesini anlatır. Yani bir çocuğun anne rahimine düştüğü an ve şekli verilmemiş hali, bir şeyin amacı belirlenmiş ama şekli belirlenmemiş veya bir şeye başlarken niyet belli olmuş fakat gidişatı ve şekli sadece Allah tarafından bilinir ama yola çıkılmış demektir. Bu isim biliyoruz ki Allah'ın bütün isimleri insanda tecelli eder ve bizde tecelli eden bu isimler Allah'ın sonsuz ve sınırsız yetkisinde olup kendisinin kullandığı isimlerdir. Ve biz Allah'ı böyle tanırız. Biz ise o Allah'ın o isimlerinden sadece yetkilendirilebildiğimiz kadarıyla o ismin tecelliyatı kadarıyla kullanabiliyoruz. El-Halık Allah'ın bir şeyi yoktan var ettiğini, var edenin var ettiği şeyin de nasıl ve ne şekle döneceğini bilmesidir. İnsanda tecelli ettiğinde ise Allah'ın verdiği yetki doğrultusunda bir şeye başlamak için o atacağı ilk adım, Allah'ın verdiği yetki ve rızıkla bir niyete binaen attığı ilk adımdaki o şekillendirmeden önceki halin adı. Yani atalet duygusu arafta kalanların üzerinde bu ismin tecelli etmediğini görüyoruz. Bir şeyin ham hali düşünebilirsiniz. Yani bir iş düşünebilirsiniz. O işin ilk attığınız adım, niyetinize binaen kurguladığınız durum, işte orası El Halık. Ama sonrasında nasıl olacağını insan bilemez. Neye evrileceğini insan bilemez. Çünkü orada o niyetlerinin devamlılığı, oradaki hak ve hukuku belirler. Ama Yaradan bunu ezel ilmiyle o El Halık isminin nereye evrileceğini bilir. İnsandaki tecelliyatı Sadece o başlangıç aşamasındaki motivasyonun oluşarak niyetine binaen bir vücut bulma şekline, insanda El Halık'ın vücut bulma şekli budur, başlangıçtır. Ama Allah'ın El Halık ismi, Allah'taki varlığı bir şeyi yoktan var eder, var ettiğini de son demine kadar onun koruyucusudur ve ne şekilde evrileceğini bilir. Bu ismi özellikle çalışması gereken değerli dostlar, arafta kalanlar, hayatında istediğini gerçekleştiremeyenler, kendime ait bir iş bulamadım diyenler, adım atamadım diyenler, yaşım geçti diyenler, Allah'ın bu güzel ismine çalışarak Rabbimden bu konuyla ilgili ilim, bilim, irfan ve idrak istemek gerekir. Allah'ın bu güzel ismi zikredildiğinde bütün hücrelerimizde Allah'ın vereceği o güzel yetkiyle, o hayır üzerine kurulu yetkiyle istediklerimizi başarmak için atacağımız ilk adım için Yaradanımıza sığınarak ve ondan dileyerek bu güzel ismin yüzü suyu hürmetine adımlarımızı atmaya başlamalıyız.